Yaralanan Ali İsmail Korkmaz'ın yaşamını yitirdiğinin açıklandığı saatlerde Beyoğlu Belediyesi'ne bağlı temizlik görevlileri eylemlerde ölen polis memuru ve siviller için yine eylemciler tarafından Gezi Parkı'na yerleştirilen temsili mezar taşlarını kaldırdı. Ancak taşlar birkaç saat içinde Ali İsmail Korkmaz'ın da adı eklenerek yeniden dikildi. Parkta bulunan taşlar üzerinde Mustafa Sarı rahmet eylesin, Mehmet Ayvalıtaş ölümsüzdür, Ethem Sarısülük ölümsüzdür, Abdullah Cömert ölümsüzdür ve Medeni Yıldırım ölümsüzdür yazıyordu. Polis memuru Mustafa Sarı Adana'da, Abdullah Cömert Antakya'da, Mehmet Ayvalıtaş İstanbul'da, Ethem Sarısülük de Ankara'da gezi protestoları sırasında yaşamlarını yitirmişti. Medeni Yıldırım Selice'deki karakol inşaatına yönelik protestoda açılan ateş sonucu hayatını kaybetmişti. Belediye görevlilerinin bir çöp arabası eşliğinde bu temsili anıt mezara gelerek taşları kaldırıp atması sosyal medyada büyük tepki topladı. Birçok vatandaş belediye görevlilerinin çalışmaları ile ilgili fotoğrafları paylaşarak tepkilerini dile getirdi. Özellikle operasyonun zamanlaması ile ilgili rahatsızlık tweetlerde dikkat çekti ancak taşlar birkaç saat içinde Ali İsmail Korkmaz'ın da adı eklenerek yeniden dikildi. Gezi